Evet, şu an bir uygulamaya denk geldim. Benim bugün sigortam bitmiş. Sigortamı yaptırdığım halde poliçesi olan motoru zevki, şahsi irade ile bağlıyorlar. Plakam bu. Poliçesi olduğu halde çekici gelmeden bağlandığını söylüyorlar. Şimdi ekip de burada, kurtarıcı arkadaş da burada zaten. Evet, şu an kurtarıcıyı alıyorlar. Anahtar istedi, anahtar vermedim diye bağlıyorlar. Yani ben başındayım zaten motorun. Bir yere gittiğim yok. Plakalar bunlar. Evet, motoru bağlayan arkadaş polis memuru. Şurada. Benim aracım şu an çekiciye çekiliyor. Evet, görüyorsunuz. Sigortası olan polisesi kesilmiş motoru bağlıyorlar. Abi herkes işini yapıyor. Sigortası olan motoru bağlıyorlar çünkü. Sigortası olan motoru bağlıyorlar. Sigortası olduğu halde bağlıyorlar şu an.
Babasının ayrı ki?
Git sor polis memuruna. Evet, çekici burada. Kurtarıcımız plakası bu. JZU 43. Şimdi gidelim. Motoru böyle tek tek de götürmüyorlar. Gördüğünüz gibi. Motorun çizildiği zaman umurlarında değil. Böyle yaslarlar. Evet. Yani rezalet. <laughs> Vallahi insanları ekmek kazanmak için kaç saat çalışıyorlar. İnsanları bezdirdiler, bezdirdiler. Yemin ediyorum. Sigortasını yaptığım halde motoru bağlıyorlar.
Değil, yok. Sonra karakolda halledersin.
Komiserim, isminizi sorabilir miyim?
Ya kardeşim
Sen bir hayırdır ya?